Hızlandırılmış Facebook eğitimine hoş geldiniz gençler.
Hoş bulduk. Hoş bulduk.
Malum arkadaşlar, istirham kapandı.
Evet hocam, evet üstadım. O nedenle buradayız zaten.
Biliyoruz lan. Şimdi verdiğiniz paranın hakkını almanın tam zamanı.
Hocam bir soru sorabilir miyim?
Tabi sorabilirsin.
Hocam sizce Instagram açılır mı?
Ne bileyim lan ben.
Açılacaksa boşuna eğitim almak için para vermeyelim.
Çıkarın lan bunu eğitimden.
Tamam tamam hocam, kızmayın.
Arkadaşlar daha önce Facebook hesabı açtınız mı?
Ben açmıştım bir keresinde.
Duruyor mu hesabım?
Sanmıyorum. iki bin beş yılında açtım. iki bin dokuz yılında kapattım. Baktım Facebook'a yaşlılar hüküm sürüyor. Ben de Instagram'a kesin dönüş yaptım.
Neyse bakarız. İlk dersimiz Facebook'a giriş. Herkes telefonunu çıkarsın.
Çıkarmayın lan, çıkarmayın.
Niye ki?
Bir bildiğimiz var lan, çıkarmayın diyoruz.
İyi.
Çıkarın lan telefonlarınızı. O ne lan?
Telefon hocam. Şaşırdınız değil mi?
Oğlum salak mısın sen? Alın arkadaşlar bunu, gözüm görmesin.
Tamam tamam hocam. Tişörtü görünce ekonomi muhabbetine gireceksiniz sandım. Ulan bu adam da hemen kızıyor.
Çıkartın lan telefonlarınızı. Uygulama indirme programımızı açalım.
Açtık hocam.
Tamamdır, Facebook yazıyoruz.
Fa Fa bo fa bo Nasıl yazılıyor lan?
Bilmiyorum ki. Harf alayım.
Oho, sizin ne işimiz var gençler. Kodluyorum. Facebook'un F'sı.
Ulan bu nasıl tarif etmek lan? Zaten Facebook yazamıyoruz. Düzgün söyler misiniz hocam?
Fassa'nın F'si.
Hah tamam tamam çıktı hocam.
İndirin şimdi o programı.
Tamamdır hocam, indi.
Arkadaşlar ilk olarak profil oluşturuyoruz.
Ben açtım bile hocam, bakın.
Oğlum salak mısın? Niye kız profili oluşturuyor?
Öyle deme emmi. Fotoğraf paylaşıp her beğeni bir amin olsun diye paylaşım yapacağım. Kız profili olunca da dayılar dayanamıyor. Hemen beğeniyor.
Haklısın. Kızamıyorum da. Haydi uygulamalı derse geçiyoruz.
Oo, mekana bak lan, buram buram dayı, buram buram Facebook kokuyor. Eğitim diye işte buna derim lan.
Evet.
Bu kadar dahi bizi bozmaz mı?
Arkadaşlar şöyle oturun. Ortamın havasını teneffüs edin. Oyun oynayalım.
Vallahi ilkokuldaki beden eğitimi dersi gibi ha. Çok havalı.
Vallahi öyle. Ben de çok sevdim bu ortamı. Taşlara bak ya.
Benim de en sevdiğim ders beden eğitimiydi.
Belli oluyor ya.
Sağ ol canım. Hatta beden eğitimi öğretmeni olma hayalim vardı.
Ee?
Olmadı. Bedenimi eğitemedim.
Öyle öyle.
Kendi aranızda konuşmayın arkadaşlar.
Tamam hocam. Ne alırsınız arkadaşlar?
Şuna bak, yan taraftan kopya çekiyor. Kopya çekme lan. Evet arkadaşlar, Ahmet öğretmeninizin sorusunu cevaplamanızı bekliyorum.
Bir cappuccino. Hocam.
Yanlış cevap.
Tüh, Allah kahretsin.
Çay alabilir miyim?
Yanlış cevap.
Kola.
Yanlış arkadaşlar, yanlış. Oralet almanız gerekiyor.
Neden oralet?
Oralet Facebook kullanıcıların ortak içeceğidir. Bak, mis gibi portakal kokuyor.
Hakikaten portakal kokuyor.
Oraletler de geldi.
Eksik yapıyorsunuz arkadaşlar, olmuyor.
Hocam benimki nasıl?
Hah, işte bu performansı bekliyorum arkadaşlar sizden.
Aha. Beğendi. Ulan yaşlanıyor muyum acaba?
Facebook kullanırken yapılması gereken şeylerin eğitimini tamamladık.
E sırada ne var hocam?
Gönderilere cevap vermek, gönderi paylaşma.
Evet hocam, sizdeyiz.
Bir yakınınıza geçmiş olsuna gittiniz. Nasıl bir paylaşma yaparsınız? Evet Muratçığım.
Hocam uygulamalı gösterebilir miyim?
Tabii.
Kardeşim hasta taklidi yapabilir misin?
Olur, yaparım.
İzleyin. Evet arkadaşlar, bacanağımın ayağına buz düştü. Her beğeni bir geçmiş olsun.
Olmuyor, olmuyor.
Nasıl olmuyor ya? Bir keresinde gördüm böyle bir paylaşım.
Biz Facebook kullanıcıları video çekmezdik. Resim çekeriz, üstüne yazarız.
Doğru. Gördüm de fotoğraftı zaten. Bu adam işi biliyor.
Ben göstereyim mi hocam?
Göster bakalım lan Kösnük.
Hemen hocam. Kardeşim bir hasta pozu verir misin be? Bacanağımın ayağı kırıldı. Ee, bir geçmiş olsunuzu alırız. Her beğeni bir dua, amin.
Aferin lan. İşte arkadaşlar, bu arkadaşınızı örnek alın.
Ulan benden gördü. Sadece fotoğraflısını oynadı. O geçer aldı, ben fırça yedim. Ne iştir arkadaş bu?
Neyse arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Toparlanabilirsiniz. Ha arkadaşlar, bu arada ev ödevi olarak da herkes güzel bir cuma mesajı yayınlasın.
Tamamdır hocam.
Ayrıca yanınızda evde büyük olmadan Facebook'a da girmiyorsunuz.
Niye ki hocam?
Neyesi var mı lan, saçma sapan üçüncüye de gönder mesajı yazıp burayı da bozarsınız.